Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada maç sonucu nasıl bulabilirsiniz, size bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmadan önce ise arkadaşlar sizlere ufak bir duyurum olacak. Şu anda ekrana gelen YouTube kanalı arkadaşlar bizim yedek kanalımız. YouTube'a Bahis Kulübü olarak arattığınızda çıkan kanaldır. Haricinde de zaten şu anda başlıkta bir tane mavi etiket var arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman da direkt YouTube kanalımıza gidip abone olabilirsiniz. Oradan da bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Haricinde de şimdi arkadaşlar uzun zamandır 10 gündür falan video çekmiyordum. O yüzden zaten milli aramız vardı. Maçlarımız birazcık yoktu. O yüzden biz de bir ufak tatil yapalım. Kazandığımız paraları birazcık harcayalım. Sürekli iş güç derken birazcık da biz kendimiz milli arada da tatil yaptık. Haricinde de zaten milli aramızda güzel gitti. Bir galibiyet, bir beraberlik aldık. Yani fazla aslında oralara girmeyelim arkadaşlar. Fazla sizlere ben lafı uzatmayayım. Canınızı sıkmayayım. Siz başlamadan önce, anlatmadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sizlere vereceğim kod şikesine 3-4 tane maç göstereceğim. Ligimiz zaten Hollanda Ligi. Hollanda Ligi'nden sizlere maçın doğrusunu, yanlışını örneklerle arkadaşlar sizlere göstereceğim. 2-3 tane 4 tane maçımız var burada. Onları sizlere tek tek gelip göstereceğim. Bu şekilde gelir, bu şekilde gelmez diye. Haricinde zaten liglerini de sizlere detaylı bir şekilde vermeye çalışacağım. Bu videoda herhangi bir kupon, grup vesaire göstermeyeceğim sizlere. Zaten sizlere vereceğim taktik detaylı bir şekilde anlatılacak uzun bir taktik. O yüzden vaktinizi fazla almak istemedim. Sizin de vaktiniz fazla yoksa arkadaşlar videoyu şu anda kapatıp müsait olduğunuz zaman da izlemenizi tavsiye ederim sizlere. Çünkü arkadaşlar püf noktalar vereceğiz. Bunlardan bir tanesini bile kaçırırsanız kuponun gelme olasılığı düşebilir. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan ilk maçımızda ilk nasıl gelir onu anlatayım arkadaşlar. Sonrasında nasıl gelmez onları göstereyim sizlere. Şimdi ilk maçımız arkadaşlar Jongs Ajax karşılaşması, haricinde bir tane de Vitesse karşılaşmamız var. Bunların ikisini de girip detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk karşılaşmamıza, Ajax karşılaşmamıza girelim. İddia bölümüne gelelim. Adı üstünde kod şikesi olduğu için arkadaşlar kodlara bakaraktan bulacağız. Nereye bakacağız derseniz de maç sonucu kod şikesi olduğu için de maç sonucu kodlarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle burada bulmamız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar senkronizasyon. Senkronizasyon ne diye bilmiyorsanız arkadaşlar senkronizasyon şu. 2, 3, 4 bir senkronizasyondur arkadaşlar. Hiç boşluk olmadan ardı ardına sıralanmış rakamları biz senkronizasyon diyoruz. Bunların bu 5 kodu arasındaki yerleri değişebilir. Burada arkadaşlar şimdi sizlere vereceğim kod şikesinde buradaki 5 kodun 5'i de bizlere lazım.
Bu 5 kodun 5'inin arasında arkadaşlar 2 tane aynı kod olması lazım. Geriye kalan rakamlar ise bunları tamamlayan rakamlar olması lazım. Biraz karışık olmuş olabilir. Hemen toplayalım. Burada arkadaşlar 2, 3, 4 ve 5, 5 kodlarımız var. Yani buradaki 5 kodun 5'ini de kullanıyoruz. Ve senkronizasyonumuz da var. Yani aralarında hiçbir boşluk yok. Hiçbir farklı rakam yok. Yani şuradaki 5 rakamlarından bir tanesi 8 veyahut da 7, 6, 9 olsaydı bu arkadaşlar olmazdı. Bu bizim kod şikemize uymazdı. Haricinde tabii ki de bunların gelme olasılığı var. Hepinize göre kendilerine kod şikesi yapan insanlar var. Onlarınki farklı, bizimki farklı arkadaşlar. Ben sizlere benim gelme olasılığı en yüksek olan kod şikelerimden bir tanesini veriyorum. Şimdi önemli olan şey buydu. Burada arkadaşlar şu anda verdiğim sizlere şey bu maçların, yani şikeli maçları nasıl bulabileceğinizi gösterecek. Yani şikeli maçı buldunuz. Burada arkadaşlar Jongs Ajax karşılaşması şikeli kod şikemize uyuyor. Fakat hangi tarafın ve nasıl bahis alacağız? O da şu şekilde olacak arkadaşlar. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakamı ev sahibine vereceksiniz. Haricinde ikinci ve dördüncü kodu çıkartacaksınız birbirinden. Kalan rakamı da deplasmana vereceksiniz. Burada arkadaşlar en yüksek rakam olan taraf kazanacak. Nasıl? Şu şekilde. Burada birinci rakamımız 3, sonuncu rakamımız yani beşinci kodumuz 4. Bunları birbirinden çıkarttık arkadaşlar, ev sahibine verdik. Bir rakamı kaldı, bunu ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkarttık. İkinci kodumuz 2, dördüncü kodumuz 5. Bunları birbirinden çıkarttığımızda geriye 3 rakamı kalır. Bunu da Jongs Ajax yani Ajax deplasman karşılaşmamıza deplasman tarafına veriyoruz. Burada 3-1 puan farkıyla veyahut da artık rakam farkıyla, gol farkıyla, artık ona siz ne demek isterseniz burada deplasmanımız kazanıyor. Bu birinci maçımız ve oranımız arkadaşlar 2.69, yani yüksek, gayet güzel oynanabilecek oranlardan bir tanesi. Canlıları da oluyor zaten bu karşılaşmaların. Canlılardan da alabilirsiniz. Şimdi diğer karşılaşmamıza geçelim. Orada daha detaylı bir şekilde ve toplayalım. Eğer anlamadığınız bir yer varsa, bir nokta varsa. İddia bölümüne geldim. Vitesse karşılaşmamızdayız. Kodlarımıza bakıyoruz. Maç sonucu kodları. Kodlarımız 5 kodumuz var. 2, 3, 4 ve 5 kodlar arkadaşlar. Dediğim gibi senkronizasyonumuz var. Senkronizasyon ne? 2, 3, 4, 5 rakamı bir senkronizasyon arkadaşlar. Farklı hiçbir rakam yok. Haricinde demiştik ki bu 5 kodun arasında 2 tane aynı rakam olmak zorunda diye arkadaşlar. Burada da 2 tane 2 rakamımız mevcut. İkinci ve 5. kodumuz 2 rakamı. Burada da arkadaşlar Şikeli olduğunu anlayabiliyoruz maçımızın. Ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde çıkartma işlemi yapacağız. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacağız. 3'ten 2'yi çıkarttık. 1 kaldı. Ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. İkinci kodumuz 2, dördüncü kodumuz 5. Birbirinden çıkarttığımızda 3 rakamı kaldı. Bunu da deplasmana verdik. Burada da arkadaşlar deplasmanımız 1-0 galip geldi ve 2.47 oranla arkadaşlar burada da bizim kuponumuz tuttu. Şimdi arkadaşlar bunlar gelecek olan maçlardı. Şimdi arkadaşlar burada zaten kodları anladığınız için burada deplasman da gösterse, ev sahibi de gösterse çıkartma işlemlerinde aynı şekilde gördüğünüz şekilde anlattığım şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi nasıl olmaması gerek onlardan da birazcık örnek gösterelim. Şimdi bunlardan bir tanesi arkadaşlar Helmond karşılaşması. Şöyle üstüne tıkladım. İddia bölümüne geldim. Kodlarımıza bakıyoruz. Maç sonucu kodlarına bakıyoruz. 5 kodumuz var. 5 kodumuzun arasında da arkadaşlar hiç aynı rakam yok. Kodlarımız 0, 1, 2, 3, 4 rakamları. Evet, senkronizasyonumuz var. Fakat burada arkadaşlar bizlerin aynı rakamımız yok. Yani burada arkadaşlar bir kodun bile çok büyük bir önemi var. Bu olmazsa gelme olasılığı düşer arkadaşlar. Burada mesela iki tane aynı kodumuz olmadığından burada bizlere birinci ve beşinci kod çıkarttık. 2 kaldı. Bunu ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu çıkarttık. 2 kaldı. Bunu da deplasman verdik. 2-2'lik beraberlik gösteriyor. Fakat burada 3-2 deplasman galip gelmiş 4.17 orandan. Bu bizim işimize yaramayacak fakat yine sürpriz bir karşılaşma olmuş. Bunları da kendinize göre artık değerlendirebilirsiniz. Şöyle geriye geldim. Fenerbahçe Emre Mor transfer mi etmiş bilmiyorum. Şu anda haber geldi. Diğer karşılaşmamız ise arkadaşlar şurada 0-0'lık bir skorla Eindhoven diye bir takımımız arkadaşlar. İddia bölümüne geldim. Maç sonucu kodlarımıza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar dediğim gibi senkronizasyonumuz var. Aynı rakamımız var. Fakat 5 tane kodumuz da bizim anlattığımız kod şikesine uymuyor. 2, 3, 3, pardon 2, 2, 3, 4 rakamımız mevcut. Burada toplamda 5 kodumuz var ve sonunda 8 rakam var arkadaşlar. Burada bizim anlattığımız kod şikesinde 5 rakamın 5'i de uyması gerek. Aralarında hiçbir boşluk olmaması lazım ve 2 tane aynı rakam olması lazım. Burada 8 rakamının olması bizim anlattığımız kod şikesinin boşa düşmesini sağlıyor. Ve burada da zaten çok değişik bir skor oluyor. Benim sizlere tavsiyem arkadaşlar 5 rakamının üstündeki kodlara biraz daha temkinli yaklaşmanız, yüksek miktarlarda bahis almamanızı tavsiye ederim sizlere.
Zaten burada dediğim gibi 5 rakamımız da uymuyor arkadaşlar. Bir tane rakamımız boşa düşüyor. Bu da gelme olasılığını düşürüyor arkadaşlar. Çıkartma işlemlerini yaptığınızda da zaten ev sahibine 5, deplasman 2 kalıyor. Bu da zaten bizlere bu ligdeki bu karşılaşmalar için gelme olasılığı düşük bir şey. Çünkü takım analizleri yapmanız şart arkadaşlar. Takım analizi de bu anlattığımız kod şikelerinde önemli. Şimdi bir geriye gelelim. Artık liglere geçelim arkadaşlar. Hangi liglerde bu çalışır? Şimdi arkadaşlar sizlere vereceğim ligler bu kadar çok oynanan bilindik ligler olmamasını sizlere tavsiye ederim. Zaten elbet ki karşınıza çıkacaktır. Benim sizlere tavsiyem Hollanda ligleri. Yani Hollanda ligleri derken Hollanda ligine benzeyen ligler. Bunlar ne? Hollanda ligi arkadaşlar. Fransa 2. lig olabilir. İspanya 2. lig olabilir. Yani İspanya'nın çok bilindik takımların oynadığı karşılaşmaları almamanızı tavsiye ederim. Veyahut da işte derbi maçlarını almamanızı tavsiye ederim. İtalya ligleri veyahut da Türkiye ligleri, bu gibi ligler arkadaşlar şike oynayan şikeci ligler. Haricinde de zaten Çin Ligi tavsiye edebilirim. Çin Ligi'nde bazen denk geliyor. Orada da güzel gelme olasılığı yüksek maçlar denk gelebiliyor. Oradan da oynayabilirsiniz. Yani sizlere vereceğim, tavsiye edeceğim ligler bu şekilde. Ben daha da fazla lafı uzatmayayım arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız yorumlarda soru sorabilirsiniz. Veyahut da videoyu başa sardıraraktan tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59 arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçip WhatsApp grupları hakkında bilgi alabilirsiniz. Gruplarımız ücretlidir arkadaşlar ve YouTube katıl butonu aktif değildir. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.